Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Her şey gönlünüzce olsun diliyorum sevgili dostlarım. Bakalım bugünkü kahve falı yorumumuzda neler çıkacak arkadaşlar. Siz dileğinizi tutun, niyetinizi edin. Fincanınıza da ayrıntılı bakacağım, tabağınıza da ayrıntılı bakacağım. Kanalıma abone olup zil bildiriminin tümünü işaretlerseniz ve videomu beğenerek de beni de gerçekten desteklemiş olursunuz sevgili dostlarım. Bakalım neyse haliniz o çıksın falınızı diliyorum güzel insanlar. Siz dileğinizi tutun, açıyorum dostlarım. Sağ olun, var olun. Evet, bu fincanınızın içi arkadaşlar. Şöyle göstereyim içini, siz de görün bakın. Şöyle bakın. Şöyle göstereyim. Evet. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Küçük bir çocuktan bir haber alacaksınız. Müjdeli bir haber. <coughs> Küçük bir kız çocuğu size bu haberi getirecek. Yani küçük bir kız çocuğundan müjdeli bir haber alıyorsunuz. Bu haber sizi bayağı böyle bir sevindirecek, mutlu edecek arkadaşlar. O kadar güzel bir haber alacaksınız arkadaşlar. Küçük bir kız çocuğundan, öyle söyleyeyim size. Burada 4 rakamı var. 4 gün 4 hafta içerisinde A ya da İ harfi bir erkekle tartışacaksınız. A ya da İ harfi bir erkekle 4 gün 4 hafta içerisinde tartışıyorsunuz. Çok dikkatli olun arkadaşlar. Bazı şeyleri sizin üzerinize atmaya çalışacak bu erkek. Çok çok dikkatli olmanız lazım bu kişiye dostlarım. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, burada sihirli bir lamba var. Yani Alaaddin'in sihirli lambası var ya, onun gibi. Kocaman bir sihirli bir lamba çıkmış. O lamba size dokunuş yapacak hayatınıza. Hem ekonomik anlamda hem maddi anlamda yükseleceksiniz dostlarım. Yani size dokunuş yapacak çok güzel bir sihirli bir lamba çıkmış arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Bakın burada çıkmış. Size karşı taraf, aklınızdaki kişi yanlışını yapıp gitmiş arkadaşlar. Onu söyleyeyim. O kadar büyük yanlışlar yapmış ki. Şimdi bu kişi gelip sizden özür dileyecek ama ağlayacak. Yani ağlayarak özür dileyecek. Yani o kadar da bir değişik bir şeyle karşılaşacaksınız. Hem ağlayacak hem çok şaşıracağınız bir şeyle karşılaşacaksınız dostlarım. Öyle söyleyeyim size. 6. aydan sonra arkadaşlar siz bir şey alıyorsunuz. Yeni bir şey. Yani Haziran ayından sonra yeni bir şey alacaksınız kendinize dostlarım. Umarım hayırlısı olur sizin için ama Haziran ayından sonra çok farklı şeylerle karşılaşacaksınız. Kötü değil, güzel şeylerle karşılaşacaksınız dostlarım.
Burada arkadaşlar kel, kirli sakallı bir erkek var. Böyle bir erkek size dikizliyor. Kel ve kirli sakallı. Böyle bir erkek sizi dikizliyor arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Niğde'nin N'si, Ankara'nın A'sı arkadaşlar. İsminde de olabilir, soy isminde de olabilir dostlarım. Böyle bir kişiyle tanışabilirsiniz. N ve A harfi böyle biriyle tanışabilirsiniz dostlarım. Ummadığınız anda elinize para geçecek arkadaşlar. Yani bir anda. Ummadığınız anda elinize bir anda bir para geçiyor dostlarım. Öyle söyleyeyim size. Arkadaşlar burada 2 ve 4 rakamı çıkmış. Siz 24 gün, 25 gün sonra işle alakalı biriyle tanışacaksınız arkadaşlar. Bu kişi size iş konusunda iyi gelecek. 24-25 gün sonra işle alakalı biriyle tanışıyorsunuz arkadaşlar. Onu net söyleyeyim size. Ekip biçtiğiniz şeylerin mükafatını bu yıl içerisinde alacaksınız dostlarım. Yani ne ektiyseniz, ne biçtiyseniz bu yıl içerisinde mükafatını alacaksınız arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, siz birine yardım edeceksiniz. Hem maddi hem manevi konuda az da olsa yani elimden geldiği kadarıyla yardım edeceğim diyorsunuz ve yardım edeceksiniz. Çok da güzel dualar alacaksınız arkadaşlar. Birine yardım ediyorsunuz hem maddi hem manevi konuda dostlarım. Şöyle söyleyeyim, cüzdanınızı kaybetmişsiniz ama bulacaksınız arkadaşlar. Yani bir paranızı kaybetmişsinizdir, cüzdanınızı, onu bulacaksınız dostlarım. Ya da dikkat edin, bakın cüzdan çıkmış. Çok çok dikkat edin dostlarım. Burada ters dönmüş <clears throat> bir anahtar var. Bu anahtar ters dönmüş arkadaşlar. Ve size doğru gelmesi biraz daha zamanı var. Yani o anahtara ulaşmanıza biraz daha zaman var dostlarım. Öyle söyleyeyim size. Burada çok fırıldak gibi işler çeviren bir erkek var. Yani sürekli böyle işler çeviriyor. Hem maddi hem manevi çok karışık bir hayatı var bu kişinin. Fazla fazla böyle işler çeviriyor ama bu kişiye taviz vermeyin. Bu sizin tanıdığınız bir erkek arkadaşlar. Onu net söyleyeyim size. Araba alıyorsunuz bu yıl içerisinde arkadaşlar. Bu yılın sonuna doğru büyük ihtimal araba alıyorsunuz. Umarım hayırlısı olur sizin için.
Burada arkadaşlar gözlüklü esmer bir erkek var. Böyle 40-50 yaşlarında bu erkeğin size bir sürprizi var dostlarım. Yani gözlüklü esmer bir erkek 45-50 yaşlarında. Bu erkeğin size bir sürprizi var arkadaşlar. Gözlüklü bir erkeğin. Burada tesbih çeken bir kadın var. Eline tesbihini almış, dualar ediyor, tesbih çekiyor. Ve bu kadının arkadaşlar size bir haberi var. Hayırlı bir haber. Yani tesbih çeken kadının size hayırlı bir haberi var dostlarım. Öyle söyleyeyim size. Birinin hayatını deşeceksiniz siz. Çünkü bir şeylerden şüphelenmişsiniz. O kişinin hayatını deşiyorsunuz, deşiyorsunuz, bulacaksınız arkadaşlar. Yani ne var ne yok hepsini buluyorsunuz. Hayatını deşiyorsunuz ve buluyorsunuz dostlarım. Ankara'nın A'sı, Rize'nin R'si size doğru geri geliyor. Gitmiş geri geliyor. A ve R harfi isminde de olabilir, soy isminde de olabilir. Bu kişi gitmiş geri geliyor dostlarım. Öyle söyleyeyim size. Burada sizi bekleyen genç bir erkek var. Yani dikilmiş. Böyle duruyor. Bu genç bir erkek sizi bekliyor arkadaşlar. Tam yolun ortasında. Sizin gelmenizi bekleyen genç bir erkek var burada dostlarım. Burada bir bayan bir erkek kafa kafaya gelmiş. Bunlar tartışacaklar. Evli çiftlere sesleniyorum. Eşinizle beraber büyük bir tartışmanız var. Bu da arkadaşlar kıskançlık krizi. Gerçekten çok aşırı kıskançlık da iyi bir şey değil. Ama çok aşırı kıskançlıktan dolayı da kavga çıkacak. Bakın burada çıkmış dostlarım. Çok çok dikkatli olun derim. Burada büyük bir aslan çıkmış. Aslan yakalıyorsunuz siz. Aslanın elinde de bir hediyesi var size. Büyük bir aslan var. Ve aslanın da size doğru hediyesi çıkmış geliyor arkadaşlar. Böyle bayağı iri yarı bir aslan bu. Birinin üzerini çiziyorsunuz arkadaşlar. Yani bu kişi size gitgide zarar veriyor. Siz de bu kişinin üzerine çiziyorsunuz. Ve bir daha bu kişiyi hayatınıza bile sokmayacaksınız. Temelli çiziyorsunuz hayatınızdan. Öyle söyleyeyim size dostlarım. Arkadaşlar burada bir kadın var. Açık tenli bir kadın. Bu kadın size doğru ateş püskürecek. Bayağı böyle bir size kızacak, sizinle tartışacak. Onu net söyleyeyim size. Bakın burada bu kadın çıkmış arkadaşlar. Hafif böyle saçları da dalgalı bir kadın. Açık tenli. Öyle söyleyeyim size dostlarım. Bayağı böyle bir size kızacak. Ne konuda bilmiyorum ama kızacak arkadaşlar.
Bakın burada ne çıkmış biliyor musun? Bu bayan evleniyor. Gelinliğini giymiş. Arkasından genç bir erkek, bu büyük ihtimal abisi, erkek kardeşi oluyor. Kuşağını bağlıyor. Yani böyle beline kuşağı bağlıyorlar ya, kuşağını bağlıyor arkadaşlar. Bakın burada çıkmış. Umarım hakkında hayırlısı olur bu kişi için. Eteğindeki taşlarını dökecek bir kadın var burada. Yalan söyleye söyleye bir hal olmuş. Artık eteğindeki taşları döküyor. Ve bir daha hiçbir şekilde de yalan konuşamayacak bu kişi arkadaşlar. Çok yalan konuşan bir kadın var sizin. Tam da yakınlarınızda bu kişi dostlarım. 1 ve 0 rakam var. Siz 10 ay sonra hedefinizi tutturuyorsunuz. İstediğinizi alıyorsunuz arkadaşlar. 10 aya değiniyorum. 10 ay sonra istediğinizi alıyorsunuz arkadaşlar. Burada şarkı söyleyen bir kadın var. Sürekli evde kendi kendine böyle şarkılar mırıldanıyor. Şarkılar söylüyor. Öyle kendini motive ediyor. Bu çok güzel bir şey. Yani ben de şarkı söyleyeyim. İnsanın müzik ruhun gıdasıdır. Gerçekten de öyle. Müzik dinlemek insanı rahatlatıyor. Ne olursa olsun rahatlatıyor dostlarım. Büyük ihtimal sizin ailenizden biri dişlerini yaptıracak arkadaşlar. Onu net söyleyeyim. Bakın burada diş çıkmış. Büyük ihtimal dişlerinizi yaptıracaksınız. Diş gerçekten önemli. İnsan yemek yiyemiyor, rahat edemiyor. Diş çok önemli. İki kadın bir masada oturup arkadaşlar tartışıyorsunuz siz. İki kadınla masada oturmuş bir konuyu tartışacaksınız. Hem de uzun uzun bir konu olacak bu arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Bazen arkadaşlar kahve kokusu geliyor burnuma. O yüzden hapşırıyorum. Kusura bakmayın. Burada arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Sallantıda olan sizin bir özel bir işiniz var. Bayağı şu anda bir sallantıda yani. Olacak mı olmayacak mı? Çok da böyle kafaya takmışsınız bu sallantıda olan işinizi. Ama bunu yapacaksınız. Biraz daha sabredin. Bu sallantıda olan işiniz arkadaşlar yola girecek. Merak etmeyin. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Burada iki tane yumurta çıkmış. Bildiğimiz yumurta. Siz iki konuda zenginliyorsunuz. Ne konuda bilmiyorum ama iki konuda zenginliyorsunuz dostlarım. Çok güzel ceylan var. İki tane karşılıklı. İki tane çok güzel ceylanınız çıkmış arkadaşlar. Yani bu ceylanlar size ikisi de uzakta. Yani uzaktan iki tane haberiniz var. Hayırlı, güzel haber arkadaşlar. Birini susturacaksınız. Böyle konuşturacaksınız. Sonra susturacaksınız arkadaşlar. Çünkü çok konuşacak. Yalan yanlış şeyler söylemeye başlayacak. Size bu kişiyi susturacaksınız dostlarım.
Şöyle söyleyeyim, bir ya da 2 yıl önce unutamadığınız bir olay tekrardan karşınıza çıkabilir. Biraz sizi üzebilir ama bu sefer kökten kurtulacaksınız. Bu aşkla ilgili. Onu net diyeyim size dostlarım. Burada arkadaşlar büyük bir ağaç var. Ağaca bir şeyleri takmışsınız böyle. Sanki bu dilek ağacı gibi geldi. Geçen de çıkmıştı falda. Çok büyük bir ağaç. Ben bunu dilek ağacına yoruyorum. Bu dilek ağacına takmışsınız dileklerinizi. Bu dilekleriniz teker teker olacağına ben inanıyorum dostlarım. Büyük bir dilek ağacı çıkmış burada. Oturmuş kara kara düşünüp etrafı, dışarıyı seyrediyorsunuz. Yani balkonda oturmuş böyle kara kara düşünmüş etrafı seyrediyorsunuz arkadaşlar. Ve bir karara bağlayacaksınız. Kafanızda böyle bir planlar var. Ne yaparım, ne ederim diye bir karara bağlayacağınız bir düşünceniz var. Bunu karara bağlayıp hayata geçireceksiniz dostlarım. Burada büyük büyük planlarınız çıkmış çünkü çok düşünüyorsunuz. Büyük büyük hayalleriniz var. Hedefleriniz, planlarınız var. Bunları oturup düşünüp planlayıp gerçekleştireceksiniz dostlarım. Öyle söyleyeyim size. Bakalım tabakta neler çıkacak dostlarım. Şöyle sallayalım. Evet. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, büyük bir şeye siz sahip olacaksınız. Artık neyi bilmiyorum ama yani ben gerçekten çok şanslıyım diyeceğiniz büyük bir şeye sahip oluyorsunuz ve dileğiniz de gerçekleşiyor. Bir erkek size üzülmüş, onun kalbini mi kırdınız, küstünüz mü artık? Sizin aramanızı, telefonunuzu bekleyen de bir erkek var arkadaşlar. Bakın bu da tabağınızın içi. Bakalım tabakta neler çıkacak dostlarım. Burada arkadaşlar şöyle söyleyeyim. R, S harfi çıkmış. Bu bir bayan. İsminde de olabilir. Soy isminde de olabilir. R ve S harfi bir bayan. Bu bayan sizi çok seviyormuş ama sonradan size böyle gıcık kapmaya başlamış. Sevmemeye başlamış. Ve gözü de var sizin üzerinizde. Bu bayanın sizin üzerinizde gözü de var arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Burada maske takmış bir bayan görüyorum. Sizin eve girip çıkıyor bu bayan ve maske takmış arkadaşlar. Maske takmış bir tane bayan görüyorum. Çok dikkatli olun. Eve girip çıkana da çok çok dikkatli olmanız lazım dostlarım.
Böyle kaşları ince ve kavisli bir kadın var. Bu kadının size bir sürprizi var arkadaşlar. Kaşları ince, kavisli bir bayan, öyle söyleyeyim. Ve yüzü çok hoş bir bayan. Bu bayanın size bir haberi var arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Burada saz çalan bir erkek var. Bu erkek size bir şeyler anlatacak. Eline sazını almış geliyor ve size bir şeyler anlatacak bu saz çalan erkek arkadaşlar. Ev yaptırmayı düşünüyor musunuz uzakta bir yerde? Memleketinizde olur, bir yerde olur. Burada bir ev çıkmış, müstakil ev. Büyük ihtimal siz müstakil bir ev yaptıracaksınız arkadaşlar. Umarım hakkınızda hayırlısı olur sizin için. Siz iki kişiyi şu anda takip ediyorsunuz. Yani ne konuda bilmiyorum, ne yapıyor, ne ediyor. Yani bir şeyler böyle öğrenmeye çalışıyorsunuz. İki kişiyi takip ediyorsunuz arkadaşlar. Bakın burada çıkmış. Ve öğreneceksiniz ne yaptıklarını, ne ettiklerini öğreneceksiniz bu iki kişinin dostları. Masa başı bir işe girebilirsiniz arkadaşlar. Umarım hayırlısı olur sizin için. Büyük ihtimal masa başı bir işe giriyorsunuz ve çalışıyorsunuz. Sizi çok böyle azimli gördüm ve güçlü gördüm. Böyle devam edin derim dostlarım. Öyle söyleyeyim size. Çanakkale'nin Ç'si arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Ç harfi ve Hasan'ın H'si, Ç, H harfi bir bayanı tanıyor musunuz? Bu kapalı bir bayan. İsminde de Ç olabilir, soy isminde de H olabilir. İsminde H olabilir. Böyle bir kadın arkadaşlar. Sizi çok seviyor. Çok da değer veriyor. Ve sizin haneye gelip ve sizinle oturup konuşurken de bir şeyler fısıldayacak size. Yani duyduğu şeyleri sizinle alakalı. Duyduğu şeyleri size söyleyecek. Öyle söyleyeyim size dostlarım. Burada bastonlu yaşlı bir kadın var. Bu kadın oturmuş sizi düşünüyor arkadaşlar. Yaşlı bastonlu bir kadın oturmuş sizi düşünüyor. Öyle söyleyeyim size dostlarım. Burada ağlayan genç bir bayan var. Böyle elini yüzünde kapatmış. Bu kadın ağlıyor arkadaşlar. Ve karşısında çünkü orta yaşlı bir kadınla tartışıyor sürekli. Bu kadın bu genç kadınla çok uğraşıyor. Ve buna sürekli tartışıyor arkadaşlar. Ne konuda bilmiyorum ama çok tartışıyor bunlar.
Aklınızdaki kişi şu anda o da sizi düşünüyor. Karşılıklı. Siz onu düşünüyorsunuz. O da sizi düşünüyor arkadaşlar. Ama bir türlü gelemiyor çünkü sebepleri var. Baya böyle bir sebepleri var ama bu kişi eninde sonunda geleceğini ümit ediyorum ben. Bu böyle devam etmez. İki tarafta çünkü birbirini çok seviyor. Bu barış olacak diye ümit ediyorum ben dostlarım. Şöyle söyleyeyim, ilişkisi olmayan, yalnız olanlara sesleniyorum. Özel hayatınıza biri yavaş yavaş size girmeye çalışacak. İlk önce sizinle sohbet, muhabbet edecek, arkadaş olmaya başlayacak. Sonra sizin özel hayatınıza girmeye çalışacak bu kişi dostlarım. Burada arkadaşlar siyah olan bir bölüm beyaza çevriliyor. Yani siyah olan bir sıkıntınız beyaz olacak. Bakın burada bir beyazlık çıkmış. O siyah beyaza dönüyor dostlarım. Borcunuzu bitiriyorsunuz arkadaşlar. Bu yıl içerisinde bir daha borcu harca girmeyeceksiniz. Borcunuzu bitirip rahatlıyorsunuz ve kafanıza rahatlıyor, önünüz açıyor. Bir daha hiçbir şey için de borç yapmayacaksınız. Yani biraz böyle daha çok para biriktirmeye başlayacaksınız dostlarım. Öyle söyleyeyim size. Evet arkadaşlar, genel yorumumuzu yaptım. Videomu izleyen bütün izleyicilerime teşekkür ediyorum. Videomu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın dostlarım.